Bismillahirrahmanirrahim. Ehl-i Beyt ile Kuran İlimleri programına hepiniz hoş geldiniz. Bizi izleyen herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Uzun bir aradan sonra birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bir süre yurt dışında kalma durumunda kaldım. Irak'ta, Necef-i Eşref'te, Kerbela'da yaklaşık 1,5 ay dostlarla beraber kaldık. Şu anda da dönmüş bulunmaktayız. İnşallah programımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakara suresinin 37. ayetinde kalmıştık. 37. ayetin tefsirinde şöyle buyuruyor Yüce Mevlamız. Bismillahirrahmanirrahim. فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ اِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. آمَنَّ بِاللّٰهِ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Derken Âdem Rabbinden bazı kelimeler öğrendi. Bunun üzerine Rabbi onun tövbesini kabul etti. Ne için kabul etti? O kelimeler hatırına, o kelimelerin vesilesiyle, aslında esmanın vesilesiyle. Şüphesiz ki o tövbeleri çokça kabul edendir, çokça merhametlidir. Tabii öncesinde ayetleri tefsir etmiştik. Özet bir şekilde açıklamaya çalışmıştık. Burada Hazreti Adem yaptığı hatadan sonra, tabii yaptığı hata da aslında haram olan bir şeyi yapmıyor. Öncelikli olan şeyi seçmeyerek ikinciyi seçti Allah katında. O seçtiği şey de aslında bizim anladığımız haramla aynı haram değildir. Sadece terkil evla deniyor ona. Yani Rabbin orada sana seçenek vermiş. Birinci seçenek senin için daha hayırlıdır. Ancak ikinci seçeneği de seçmekte bir sıkıntı yok. Hazreti Adem ikinci seçeneği tercih ediyor. Yani o ağaçtan yemeği tercih ediyor. Daha sonra bundan dolayı yaptığı bu ikinci seçenek dolayısıyla Rabbine tövbede bulunuyor, istiğfarda bulunuyor. Bunun nedeni de birinci seçeneği tercih etmemesi. Zira Yüce Rabbi onun için birinci seçeneği tercih etmişti. Onun için birinci seçeneği daha çok layık görmüştü. Bu ayeti kerimede Yüce Rabbimiz Hazreti Adem'in Rabbinden bazı kelimeleri öğrendiği ve o kelimeler hatırına onun tövbesini kabul ettiğini izah ediyor. Önceki ayetlerde Yüce Allah Hazreti Adem'e bazı isimler öğretmişti.
Bütün esmayı öğretmişti. Tabi o esma her şeyin esması, her şeyin ismi ve ilmi anlamına da geliyordu. Ancak tövbesinin hatırına kabul edildiği isimler vardı. İşte bununla ilgili şöyle meşhur bir rivayet var. Ve bihasebi ma varada fi rivayat el feriqayn. İki tarafın, yani hem ehli sünnetin hem Şia dünyasının Şia külliyatında gelen rivayetlerde şöyle bir rivayet geçiyor. فَاِنَّ الْكَلِمَاتِ الَّتِي جَعَلَهَا اللّٰهُ وَسِيلَةً لِآدَمْ لِكَيْ يَتَوَسَّلْ بِهَا. Allah'ın Hazreti Adem için vesile olarak öğrettiği kelimeler şunlardı: ve yetubu an zilletihi. Hiye esma'u ekrem halkillahi ve humur rasulul ekrem ve Ali ve Fatıma vel Hasan vel Hüseyin aleyhim afdal salatu vesselam. O isimler, yani hatırına tövbesi kabul edilen isimler Allah Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, müminlerin emiri İmam Ali el-Mürteza, bütün kadınların seyyidesi, en üstünü Hazreti Fatıma, cennet gençlerinin efendileri Hazreti Hasan ve Hüseyin'in ismiydi. Fakat verada fi tefsir Ed-Durrul Mansur, Durrul Mansur tefsirinde geçmiş bu. Naklen an İbn Abbas bi ennehu lemma eznebe Adem bizzembi'llezî eznebehu rafa'a ra'sehu ile's-semâ fekâle es'eluke bihakkı Muhammed ve Ali ve Fatıma vel Hasan vel Hüseyin. İbn Abbas'tan nakledilmiş bu rivayet ayrıca. Buyuruyor ki Hazreti Adem o hatayı yaptığı zaman yüzünü göklere çevirdi ve orada tabi esma gördü. Parlayan, en çok parlayan nurlar olarak geçiyor bazı rivayetlerde. Hazreti Muhammed Mustafa, Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, İmam Hasan ve Hüseyin'in isimlerini gördü ve buyurdu ki Allah'ım bu esmanın hatırı için, bu isimlerin, bu şahsiyetlerin hatırı için benim yaptığım hatayı bağışla diye. Yüce Allah da onu bağışladı. Hangi tefsirde geçiyor? Ehli Sünnet'in Durrul Mensur tefsirinde çok meşhur bir alim yazdı bu tefsiri. Celaleddin Es-Suyuti çok meşhur, büyük bir alimdir Ehli Sünnet'te. O bu rivayeti naklediyor. Yani Hazreti Adem'in tövbesi dahi Hazreti Muhammed Mustafa ve Ehli Beyt'inin yüzü suyu hürmetine kabul edilmiştir. Bu nedenle Ehli Beyt'ten gelen rivayetlerde dualarda özellikle Allah Resulü ve Ehli Beyt'in zikredilmesi duadan önce ve sonra da Yani duanın iki zikir arasında yapılması gerektiğiyle ilgili çok sayıda rivayet nakledilmiştir. Yüce Allah'ın o duaları reddetmeyeceğine yönelik rivayetler nakledilmiştir. Mesela Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed dedikten sonra mesela Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve salli ala Muhammed ve ali Muhammed şeklinde dua edilmesinin çok faydalı olacağı, Yüce Allah tarafından reddedilmeyeceğine dair çok sayıda rivayet nakledilmiştir. Şimdi bu mübarek ayetten çıkarılması gereken dersler üzerinde biraz durmak istiyorum. Çıkarılması gereken birinci ders, hatanın ardından tövbe etme meselesi. Bu özellik insanı, Ademoğlunu iblisten ayıran en önemli özelliktir. Hazreti Adem hata yaptı ama hatasında ısrar etmedi. Yani inatçı olmadı. Oysa iblis inatçı olmuştu. Rabbine yönelerek tövbe etti. Bu insan için büyük bir örnektir. Çok önemli bir örnek. Günah işlemekten tamamen korunmak zor olsa da önemli olan dönüş yolunu bilmek ve tövbe etmek. İnsanın hatasını tespit etmesi, hatasını itiraf etmesi ve daha sonra dönmesi çok mühimdir. İkinci konu ise Allah'ın merhameti. Erhamur Rahimin, merhametlilerin en merhametlisi. Yüce Allah kullarına kapıyı asla kapatmaz. Bakın biz birbirimize kapıyı kapatırız. İnsanoğlu öfkelenir, öfkesine yenik düşer. Tolerans tanımaz, empati kurmayabilir bazen. Bütün bunlar insanın zaafındandır. Ancak Yüce Allah öyle değildir. Yüce Allah kullarına kapıyı kapatmıyor. Tövbeyi kabul eden ve merhameti sonsuz olan Allah kullarına umut verir. Hiçbir günah Allah'ın affından büyük değildir. Allahumma in kana zenbi indeke azimun feafuke azamu. Ey yüce Rabbim, benim günahım senin katında çok büyük idiyse senin affın çok daha büyüktür şeklinde. Bu dua da çok önemlidir. Yani yüce Allah tasavvur edemeyeceğiniz günahları dahi bağışlayabilir. Erhamur Rahimindir. O bağışlayanların, merhamet edenlerin en yücesidir. Üçüncü önemli çıkarım ise Yüce Allah'ın öğreticiliği. Adem Rabbinden kelimeler aldı ifadesi, Rabbinden kelimeler öğrendi ifadesi, bütün ilimlerin aslında temelde Yüce Allah'tan kaynaklandığının en önemli vurgularından bir tanesidir. Allah'ın insana nasıl dua edeceğini, nasıl tövbe edeceğini öğrettiğini gösterir. Yani insan Rabbine yönelmeyi öğrenebilir ve Allah ona yol gösterir. Yüce Allah kuluna yol gösterendir.
Üçüncü çıkarım ise insanın zaafı ve umudu. İnsanın zaafları vardır. Şeytanın aldatmasına kapılabilir. Ama aynı zamanda Allah'ın rahmetine sığınarak yeniden doğru yola yönelebilir. Bu da insanoğlunun önemli özelliklerinden bir tanesidir. Evet, insan günah işleyebilir, eksiktir, tespitleri, tahlilleri bazen yanlış olabilir. Bundan dolayı günah işleme kabiliyetine sahiptir. Ancak burada önemli olan doğru yolu tutup hatadan, yanlıştan dönmek ve doğru yolu tutmaktır. Bu en önemli özelliklerden biridir. Beşinci çıkarım ise şöyle, kibir ile tevazu arasındaki fark. İblis de hata yaptı ama kibirlenip tövbe etmedi. Adem ise tevazu ile Allah'a döndü. Biri lanetlendi, diğeri ise Allah'ın affına mazhar oldu. Bu insanın kurtuluş yolunu gösterir. Nedir kurtuluş yolu? Yanlış yaptığını gördükten sonra yanlışı terk edip doğruyu tutmak çok önemli. Bu da kurtuluş yolunun en önemli ilkelerinden, özelliklerindendir. Yani insanoğlunun aslında hayata gelişerek devam etmesi, analizlerini doğru yapması, tespitlerini doğru yapması ve geleceğe doğru daha sağlam adımlarla devam etmesi, yürümesi anlamına geliyor. Burada ben Hazreti Adem ile İblis arasında bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Yüce Rabbimiz Araf suresinin 12. ayetinde şöyle buyurmakta. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle mâ mena'ake ellâ tescude iz emartuk. Benim emrime rağmen Adem'e secde etmekten alıkoyan şey neydi seni? İblis'e söylüyor Yüce Allah. Kâle ene hayrun minhu. Halaktani min narin ve halaktahu min tin. İblis ise şöyle cevap verdi. Ben ondan daha hayırlıyım. Zira sen onu balçıktan yarattın, beni ise ateşten yarattın. İblis burada karşılaştırma yapıyor ve bu karşılaştırmasında çok büyük bir yanılgıya, ırkçılığa düşüyor. Mealen şöyle diyor. Ben sana emrettiğimde seni secde etmekten alıkoyan şey neydi ey iblis? İblis dedi ki ben ondan daha hayırlıyım. Beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan yarattın. Böyle bir karşılaştırma yapıyor iblis. Oysa Hazreti Adem böyle bir karşılaştırmaya, böyle bir hataya düşmedi. Hata yaptığını, yanlış yaptığını anladı ve Rabbine dönüş yolunu tuttu. Tövbeyi Af diledi Yüce Allah'tan. Buradan çıkarılması gereken dersler şunlar. 5 tane başlık seçtim ben. Birincisi itaatin önemi. Yüce Allah'a itaat etmenin çok büyük bir önemi var. Zaten Yüce Rabbimiz ayeti kerimede buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları bana ibadet etsinler, yani itaat etsinler diye yarattım. Tabi ayetin tefsirinin devamında oradaki ibadet aynı zamanda marifet anlamına gelir. Yani ben cinleri ve insanları beni tanısınlar diye yarattım diye buyurmakta. Ancak birincil manası itaat. İtaat çok önemli. Yüce Allah'a itaate yönelme çok mühim bir şeydir. Allah'ın emri kişisel akıl yürütmelerin veya kibirli kıyaslamaların üstündedir. Bazen insan kıyaslama yapar, kibirlenerek akıl yürütmeye çalışır ancak o meseleyi idrak etmemiştir. Bütün yönleriyle onu tahlil etmemiştir. Yüce Allah'ın oradaki bakış açısı çok daha yücedir, mutlaktır. Ancak insan böyle kıyaslamalarla hataya düşebilir. Burada İblisin isyanı emri aklınca gerçekleştirerek reddetmesinden kaynaklandı. Yani reddetti, dedi ki ben neden buna secde edeyim? Ben Allah'a secde ederim sadece şeklinde. Oysa orada Yüce Allah'ın bir emri var. Sen Adem'e secde et şeklinde. İkinci çıkarım ise kibir ve ben merkezcilik. Bu çok mühim. Ben ondan daha hayırlıyım sözü. Bencilliğe, ben merkezciliğe işaret ediyor. Kibrin en açık ifadesidir bu. İşte iblis böyle bir yanılgıya düştü. Ey insanoğlu, ey Ademoğlu, sen de böyle bir yanılgıya düşme. Kibir insanı hakikati inkara ve emre karşı çıkmaya götürür. Ona sürükler insanı. Üçüncü başlık ise ırkçılık ve üstünlük taslama. Bu ırkçılık ve üstünlük taslama maalesef kavimlerin, toplumların ve insanların henüz şu ana kadar 21. yüzyıla gelmemize rağmen üzerinden atamadığı bir hastalık türüdür aslında. Hastalıktır bu. Hiçbir karşılığı, hiçbir gerçekliği olmayan bir kanaat, psikolojik hastalık diyebiliriz buna. İblis aynı şeye düşmüştü. İblis yaratılış malzemesi, ateş toprak üzerinden üstünlük iddia etti. Bu günümüzdeki ırk, soy, renk veya malzeme üzerinden üstünlük iddiasının şeytani bir düşünce olduğunu gösterir. Yani Ben beyazım, sen siyahsın, ben işte beyazım, sen kızıl renklisin şeklinde veya ben falan kavim, ben Arap'ım, sen Kürtsün, ben Türk'üm, sen Kürtsün, ben Kürdüm, sen Lazsın şeklinde üstünlük taslamak İslam'ın ruhuna aykırıdır. Bunu asla Müslüman bir insan yapamaz. Veya ben falan mezhebe tabiyim, bu yüzden ben daha üstünüm şeklinde. Oysa Allah katında din İslam'dır, selimdir, esenliktir. İnsanlığa sevgiyle, şefkatle bakmaktır ve bunu pratikte yaşamaktır. İslam budur. Mezhep, tarikat falan değildir. O mezhep, tarikat çıkarımdır sadece. Ama İslam'ı kesinlikle ihata edemez. Her grubun, her kesimin doğru ve yanlış yaklaşımları söz konusudur. Öyle bakmak lazım. Dördüncü çıkarım ise aklı yanlış kullanmak. <clears throat> Bu da çok önemli. Aklı doğru kullanmanın aslında parametreleri, göstergeleri vardır. İblis kıyas yaptı ama yanlış sonuç çıkardı. Bir kıyaslama yaptı. Kıyaslama veya karşılaştırma yapmak aslında aklın özelliklerindendir. Ancak doğru çıkarım yapmak çok önemlidir. İblis yanlış çıkarım yaptı. Allah'ın emrinin mutlaklığını göz ardı etti. Yani Yüce Allah'ın emrinin hikmetine odaklanması gerekiyordu. Oysa o kendi türüne odaklandı, türe odaklandı, cinse odaklandı, malzemeye odaklandı. Dedi ki onu topraktan, balçıktan, beni ise ateşten yarattın ve böylece büyük bir yanılgıya düştü. Demek ki akıl, vahyin rehberliği olmadan insanı hakikatten uzaklaştırabilir. Hani bazen diyoruz ya, akıl süzgecinden geçirmek gerekiyor. Doğru, ancak bunu vahiy ile, ilahi vahiy ile beraber yapmak lazım. Bunlar akıl ile vahiy, akıl ile vahiy birbirinden ayırt etmemek lazım. Beşinci çıkarım ise insanın değeri. İblisin küçümsediği toprak aslında tevazunun ve bereketin sembolüdür. Toprak öyledir. Toprak üretir. Toprağa ne verirsen onu kat kat sana geri verir. Dolayısıyla toprak alçaklık anlamına değil, tevazuluk anlamına gelir. İnsan Allah'ın ruhundan üflenmiş olmasıyla değer kazanmıştır. Yaratıldığı maddeden ötürü asla küçümsenemez. Yani bir insan renginden, kabilesinden, etnik kimliğinden dolayı asla küçümsenemez. Hiç kimse etnik kimliğinden dolayı üstün olamaz. Üstünlük Allah katında takva ile mümkündür. Takva da tevazuyla Allah'ın yani hakkın, doğruluğun yolunu tutma anlamına gelmektedir.